Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimizin hayatını anlatmaya çalıştığımız tematik siyer dersimizde geçen hafta Peygamberimizin irtihali konusuyla birlikte aslında bu dersi tamamlamış olduk. Bundan sonraki derslerimizde Peygamberimizin ahlakını, örnek ahlakını anlatmaya çalışacağız. Ama ben örnek ahlak kısmına geçmeden önce bugüne kadar hangi başlıkları ne şekilde işledik şöyle kısaca bir hatırlayalım da istiyorum. Ee, yani Peygamberimizin irtihaline kadar, vefatına kadar olan bölümleri şöyle kısa kısa bir hatırlayalım ve yeni e, Peygamberimizin ahlakı bölümüne de o şekilde geçelim istiyorum. Ee, değerli dinleyiciler, biz sevgili Peygamberimizin hayatına aslında Mekke'yi de anlatarak başlamış olduk. Ee, Mekke'yi ve Kabe'yi de anlatarak başlamış olduk. Çünkü e, Kabe Allah'ın evi ve Mekke'de bulunuyor. Mekke'yi önemli kılan şeylerden bir tanesi de orada Zemzem suyunun, Zemzem kuyusunun olması. Şimdi tabii ki bugünkü dersimizde tekrar geriye dönüp Hazreti İbrahim, Hacer ve İsmail, Hazreti İsmail konusunu anlatmayacağız ama sevgili Peygamberimizin dedesinin döneminde e, Kabe ve e, Kabe'nin etrafında yapılan hizmetler çerçevesi açısından Zemzem e, kuyusunun da önemli bir yeri e, vardı. Sevgili Peygamberimizin dedesi de özellikle e, Mekke'ye gelen hacılara e, Zemzem'den e, bedava bir şekilde onların e, sudan faydalanmasını sağlıyordu. Sevgili Peygamberimiz e, Fil senesinde doğmuştu demiştik. E, işte Kabe'yi yıkmak için gelen e, Ebrehe'nin ve ordusunun helak edilişi Fil suresinde de anlatılıyordu. Peygamberimiz e, doğduğunda maalesef annesi, babası vefat etmişti doğmadan önce. E, Peygamberimiz bir süre süt annesinin yanında doğduktan sonra süt annesinin yanında yaklaşık dört yaşına kadar kalmıştı. E, daha sonra annesiyle birlikte iki yılı geçirmiş. Altı yaşından sonra annesiyle birlikte gittikleri babasının kabrini ziyaret ve akrabalarını ziyaret için gittikleri Medine'de dönerken annesi de vefat etmişti ve sevgili Peygamberimiz altı yaşından itibaren artık annesiz de kalmıştı. Yani hem babasız hem annesiz bir şekilde sevgili Peygamberimizin bakımını, himayesini dedesi Abdülmuttalip üstlenmişti.
Ee, sevgili Peygamberimizin e, dedesi tabii ki Abdülmuttalip de yaşlıydı. E, onu da oğullarından en merhametli olanına Ebu Talib'e teslim etmişti. Sevgili Peygamberimiz de Ebu Talib'in evinde adeta Ebu Talib'in öz evladı, hatta bazen onlardan daha fazla bir şekilde e, ihtimam ve özen gösterilerek büyütülmüştü. Sevgili Peygamberimiz e, Ebu Talip'le birlikte, amcası Ebu Talip'le birlikte e, seyahatlere, ticaret için yapılan seyahatlere katılmıştı. E, yine özellikle gençlik döneminde e, Hilful Fudul Cemiyeti dediğimiz e, faziletlilerin üye olduğu ve haksızlığa karşı duran bir e, cemiyete üye olduğundan da yine bahsetmiştik. Ee, sevgili Peygamberimiz erken gençlik döneminden itibaren amcasıyla birlikte çıktığı ticaret yoluna artık kendisi tek başına e, ticarete başlamış. Özellikle Hazreti Hatice'nin dikkatini çekmiş ve yirmi beş yaşında da Hazreti Hatice ile e, evlenmişti. Çünkü e, ticarette göstermiş olduğu dürüstlük aslında geri dönen kervanın daha fazla bir kazanç elde ettiğine de herkes şahit olmuştu. Bu da Hazreti Hatice'nin dikkatini çekmişti. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin ahlakı sebebiyle, Hazreti Hatice de onun dürüstlük, güvenilirlik ve eminlik. Çünkü çok erken yaştan itibaren artık lakabı El-Emin idi Peygamberimizin. E, bu üstün değerler bu evliliğin kurulmasına vesile olmuş ve bu evlilikten sevgili Peygamberimizin altı tane e, çocuğu olmuştu. Peygamberlikten önce sevgili Peygamberimizin e, en önemli ve öne çıkaran taraflarından biri ise Kabe e, tamiri sırasında Kabe hakemliği e, de bulunmasıydı. E, Kabe'nin tamiri sırasında Hacer-i Esved'in yerine konulmasıyla alakalı olarak kabile arasında, kabileler arasında çıkan e, işte tartışmada sevgili Peygamberimizin hakemliğini hepsi kabul etmişti. E, özellikle Peygamberimizin peygamberlikten önceki Mekke'de en öne çıkan tarafı burasıydı. Sevgili Peygamberimiz değerli dinleyiciler yaklaşık kırk yaşına yaklaştığı dönemde ise artık daha böyle insanlardan ayrı bir şekilde inzivaya çekiliyor. Daha uzun süre yalnız kalarak adeta kendisiyle hesaplaşıyordu. Bunun için de genellikle işte tenha yerleri, küçük ve dar yerleri, mağara gibi yerleri tercih ediyordu. Hira da bunlardan, Cebeli Nur'da bulunan Hira Dağı da bunlardan bir tanesiydi. İşte kırk yaşındayken, Hira'dayken Allah'ın meleği Cebrail kendisine gözükmüş ve ona ilk vahyi de e, getirmişti. E, ve tabii ki burada e, en önemli e, anlattığımız konulardan birisi ise sevgili Peygamberimizin heyecan, şaşkınlık ve korku içerisindeyken eşin, eşiyle bu durumu paylaşması ve Hazreti Hatice'nin eşini Peygamberimizdeki üstün ahlakı zikrederek e, onu sakinleştirmesi e, hem iyi bir eşin e, ne kadar önemli olduğunu da bize göstermesi açısından önemli olduğunu daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Sevgili Peygamberimizin e, peygamberliğinden sonra e, ilk inananlardan ona en yakın olan işte dostu Hazreti Ebu Bekir, tabii ki Hazreti Hatice şeksiz ve şüphesiz, e, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd'in ilk inananlar olduğundan da yine bahsetmiştik. Ve davetin gizli ve açık e, davet şeklinde yürütüldüğünü ilk yıllarda e, artık e, açık davetle birlikte de önce sevgili Peygamberimizin bütün akrabalarını bir araya toplayarak, hatta bir yemekte toplayarak e, onlara İslam'a davet ettiğini, tevhide davet ettiğinden yine bahsetmiştik. Ve burada da özellikle de Ebu Leheb'in karşı çıkışını görmüştük. Ebu Leheb'in karşı çıkması çok önemli demiştik. Çünkü en yakın akrabanız size karşı çıktığında, size hakaret ettiğinde diğer insanlar da bundan daha cesaret alabilirlerdi. Ebu Leheb zaten bundan sonra hep küfrün yanında, hep şirkin yanında olacak ve sevgili peygamberimize karşı e, haksızlık edenlere ve inananlara karşı işkence edenlere de aslında cesaret vermiş olacaktı. Bu sebeple de özellikle Kur'an-ı Kerim'deki Leheb suresi de bu açıdan önemlidir. Ee, sevgili Peygamberimizin açıktan davetini yapmasıyla e, birlikte e, değerli e, dinleyiciler, e, önce alay ve hakaret dönemi başlamış, çok ciddiye almamışlardı. Daha sonra işkence dönemi e, gelmiş. İşkence döneminde gerçekten özellikle de e, Müslümanları bir ablukaya almaları, onlara bir e, ekonomik bir e, ambargo uygulamaları Müslümanları e, gerçekten çok zor durumda bırakmıştı. İnsanlar e, bu zor durumda e, müthiş bir açlıkla karşı karşıya gelmişlerdi. İşte böyle e, dönemlerde Habeşistan'a ilk hicret e, gerçekleşmiş ve orada da e, iyi karşılanmışlardı. Bunun üzerine Habeşistan'a bir hicret daha, e, İslam tarihinde iki hicret Habeşistan'a e, bu şekilde gerçekleşmiş oldu. E, tabii ki Hazreti Hamze ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte e, Mekke'deki Müslümanlar biraz daha cesaretlendiler e, ve artık ibadetlerini kısmen biraz daha rahat yapabilmişlerdi. E, Sevgili Peygamberimiz Mekke döneminde iki büyük hüzün yaşadı, iki büyük acı yaşadı. Hayat arkadaşı, çocuklarının annesi, ona ilk inanan kadın Hazreti Hatice ve sonra dedesinin irtihalinden, vefatından sonra bütün gençliği ve yetişkinliği döneminde adeta kendisine babalık yapan amcasının kaybı onda büyük üzüntü, büyük yaralar açtı ve bu yıla da hüzün yılı denildi. Bununla birlikte artan işkence ve baskılarla birlikte sevgili Peygamberimizin diğer Mekke'ye yakın diğer illerdeki İslam'ı davet ettiğini ve özellikle Taif yolculuğunu biliyoruz. İşte bu döneme denk gelen zamanlarda Medine'den gelen e, gruplarla, hac için gelen gruplarla sevgili Peygamberimizin gizlice görüşmelerini, e, Akabe denilen yerde gizlice görüşmelerini ve İslam'ı anlatmalarını ve Medine'den gelen heyetin de e, Müslümanlığı kabul etmelerini ve sevgili Peygamberimizin onların, onların yanı sıra bir öğretmen göndererek Medine'nin İslamlaşmasına, Müslümanlaşmasına katkı sağladığını Mekke dönemi açısından biliyoruz. Ve tabii ki Mekke dönemindeki en önemli olaylardan bir tanesi de İsra ve Miraç olayı. Allah Teala sevgili Resulünü hüzün yılı ile kederlenen, işkence ve baskılarla adeta çaresiz kalan Resulünü İsra ve Miraç ile ödüllendirmiş. Onu adeta manevi olarak <clears throat> teselli etmiştir. Bu da yine Kur'an-ı Kerim'de özellikle İsra olayı İsra suresinde anlatılmaktadır. Birinci ve ikinci Akabe biatlarından sonra artık Medine'ye hicret hazırlıkları da başlamıştır. Evet değerli dinleyiciler, ben önümüzdeki haftada Medine dönemini şöyle kısaca özetleyeceğim. Ondan sonra da sevgili Peygamberimizin ahlakı bölümüne geçmiş olacağız. Salat ve selam ona olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine tekrar olsun. Sevgili Peygamberimiz önderimiz olsun ve yarın biz de Rabbimize kavuştuğumuzda ahirette de komşumuz olsun diyerek hepinize hayırlı günler diliyorum.